Geçen eve gidiyorum, bir tane böcek gördüm kaldırımda. Lan üstüne basmadan geçtim gittim tabii böceğin. Sonra durdum düşündüm, pat döndüm geriye.
Ona da mı çıkma teklif ettin?
Yok ulan bak yemin ediyorum. Düşündüm dedim ki... Ulan bu böceğin üstüne basmadan geçip gitmek mi marifet? Yoksa geri gidip buna yardım etmek mi? Döndüm geri aldım böceği yerden. Dedim ki karşıdaki çalılığa götürdüm. Benim dedim sana yapabileceğim bu. Bundan ötesi benim elimden gelmez. Allah yolunu açık etsin. Ya
Böceğe dedi.
Yani böceğe bakma insanlarla bazen sorunlar yaşıyoruz.
İyi demişsin. İlginç olmuş gerçi yani. Abi oğlum aslında bu herif de öyle boş, langır lungur bir adam değil yani. Özünde.
Sonra düşündüm gerçi ya. Ulan dedim belki de intihar etmek istiyordu. Yolun ortasında öylece durmuş ya. Neyse iki şekilde de sevap işlemiş olduk.
Boş ver Bekir Baba. İyi yapmışsın. Hadi devam.